Yusuf nereye gidiyorsun? Hı? Çok mu yoruldun? Ay. Nereye gidiyorsun? Söyler misin? Bebilere gidiyorsun. Bebi senin neyin oluyor? Bebi senin neyin oluyor? Bebi kim oluyor? Berat Ali. Yani kimin oğlu? Kimin oğlu?
Annesine.
<laughs> Annesinin oğlu. Annesi senin neyin oluyor? Ne diyorsun sen onun annesine? Tamam bir kere söyle, kapatacağız. Hadi kaldır skuterını, niye düşürdün? Teyzen oluyor, evet. Hadi bin skuterına da çekeyim seni. Hadi hızlı sür bakalım. Bayır yukarı zor değil mi? Arkadan bir bay bay yap bana. Yarış yapıyorsun. Kiminle yarış yapıyorsun? Kendinle mi? Gene mi yoruldun? Hadi bakalım gidelim. Hadi teyzem bekliyor, gidelim.
Ediyorum bak. Git.
<laughs>
Bak. Ana bir.
E ne oldu, niye indin? Öyle gitmek daha kolay değil mi? Hı? Hadi bay bay yap, kapatalım.
Baba.
Elini salla ama görmüyoruz.